Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde P H P'de sınıf tanımlamayı, bu sınıfın içinde değişkenler ve fonksiyonlar tanımlamayı, aynı zamanda değişken ve fonksiyonlara özellik atamayı anlatacağım. Public, private, protected gibi özellikleri fonksiyon ve değişkenlere uygulayacağız. Daha önce böyle bir örnek anlatmıştım ancak daha çok temel düzeydeydi ve matematiksel işlemlerle anlatmıştım. Bu kez daha çok uygulamaya yönelik bir örnek olacak ve basit bir database sınıfı yazacağız. Sınıf tanımlamak için class yazıyoruz ve ardından sınıfın ismini yazıyoruz. Database isminde bir sınıf oluşturuyorum şu an. Ve database sınıfının içinde değişken ve fonksiyonlar oluşturabiliyoruz. Ee, öncelikle özelliklerden bahsedelim. P H P beş ile birlikte public, private ve protected şeklinde özellikler tanımlayabiliyoruz. Public sayesinde bu sınıf içinde ve sınıf dışında her yerden ulaşılabilen e, değişken ve fonksiyonlar oluşturuyoruz. E, P H P dörtte de oluşturduğumuz değişkenler aslında public tipindeydi. Başka bir özellik atayamıyorduk. P H P beş ile birlikte bir de private özelliği geldi. Private sayesinde oluşturduğumuz değişkene sadece oluşturulan sınıf içinde ulaşılabilmesi sağlanıyor. Böylece daha güvenli uygulamalar yazabiliyoruz. Protected'ın private'den farkı bu sınıf içinde ulaşılabilmesinin dışında alt sınıflardan da ulaşılabilmesi. Ee, şu an Protected kafanızda tam oturmuyor olabilir. Çünkü extends kullanımını anlatmadım henüz. İleriki derslerde extends anlattığımda Protected'ı da daha aktif şekilde kullanacağız. Şimdi bir database'e bağlantı kuran örnek yapalım. Bunun için bir fonksiyonum olması gerekiyor. Normalde P H P dörtte function connect yazarak bir fonksiyon oluşturabiliyorduk. Yine aynı şekilde function connect diyorum. Ama ben bu fonksiyona artık bir özellik atayabiliyorum. Public, private veya protected şeklinde. Public dediğimde bu sınıfın dışarıdan da çalıştırılabilmesi sağlanıyor. Yani database sınıfının içinde değil, database sınıfı dışında da bu fonksiyonu kullanabiliyoruz. Normalde MySQL ile bağlantı kurarken MySQL connect Ardından buraya host adı, virgül, kullanıcı adı ve şifre şeklinde bağlantı kuruyorduk. Şimdi buraya direkt değerleri yazmak yerine sınıf içinde oluşturduğumuz değişkenleri çağıracağız. Sınıf içinde host diyelim. Host eşittir localhost olsun. Ve bu host'a artık ben bir özellik atayabiliyorum. Private diyorum. Çünkü host bilgisinin sınıf dışında bir herhangi bir dosyadan değiştirilmesini istemiyorum. Private dolar user, buraya root diyoruz ve yine private password, standart olarak password de boş olarak tanımlanıyor. Çünkü localhost'umda çalışacağım. Şimdi MySQL Connect fonksiyonumu da şu şekilde değiştiriyorum. Dolar this host dediğimde bu sınıf içinde bulunan, yani database sınıfı içindeki host değişkeninin değerini çağırıyorum. Aynı şekilde dolar this user yazıyorum ve şifre yerine de dolar this password yazıyorum. Şimdi bunu bir değişkene atayalım. Status isminde bir değişken olsun. Ve bir kontrol yapalım burada. Eğer bağlantı true dönerse, yani MySQL bağlantısı kurulursa geriye return ile değer döndürelim. Bağlantı sağlandı olsun. Ve else durumunda, yani şart sağlanmıyorsa, MySQL'e bağlantı kuramıyorsak da geriye hata bağlantı kurulamadı şeklinde bir mesaj döndürelim. Şimdi bu sınıfı kullanmak için index nokta P H P dosyamızı açalım ve buraya include Class P H P yazıyorum. Ardından dolar database eşittir new database diyorum. Böylece sınıfımı tanıtmış oluyorum. Burada dolar database isminde bir değişken oluşturdum ama herhangi bir başka bir değişken ismi de verebilirsiniz. E, database class'ımı database isminde bir değişkene atamak zorunda değilim. Herhangi bir değişkene atayabilirim. Ardından database içindeki connect fonksiyonumu çalıştırmasını söylüyorum. Ben bunu çalıştırdığımda şu anda bize herhangi bir mesaj vermeyecektir. Localhost altında index nokta P H P çalıştırdığımda ekrana boş bir sayfa geldi. Çünkü biz bu class içinde return ile geriye değer döndürmüştük. Yani herhangi bir echo veya print ile ekrana mesaj yazmadık. Onun için dönen değeri ekrana basmam gerekiyor. Echo dolar database connect'ten dönen değer dedim. Şimdi sayfamı yeniliyorum. Bağlantı sağlandı şeklinde mesaj aldık. Şimdi MySQL bağlantısında bir hata oluşturalım. Localhost bir diyelim. Şu an hata gösterimleri açık olduğu için ekrana farklı hata mesajları da çıkacak. Tabi biraz zaman aldı çalışması da. Gördüğünüz gibi uyarılar geldi. E, warning. Bunları kapatmak için de direkt MySQL Connect'in başına et işareti koyabiliriz. Veya hata gösterimlerini ve uyarı gösterimlerini kapatabiliriz. Şimdi yeniliyorum sayfamı. Ve bağlantı kurulamadı şeklinde mesajımızı aldık. Böylece warningleri de kapatmış olduk. Şimdi private ile public'in farkını daha iyi anlayabilmek için host bilgisini public yapacağım. Tekrar eski haline çekiyorum. Bağlantı kurduğumuz haline. Şu anda bağlantı sağlanıyor. Tekrar deneyelim. Bağlantı sağlandı. Şimdi ben bu host bilgisini public yaptığımda artık buraya ulaşabilirim. Gördüğünüz gibi public yaptığımda host bilgisine direkt ulaşabiliyorum ve buraya istediğim değeri atayabiliyorum. Ben buraya X, Y, Z dediğimde bağlantı kurulamayacak.
Bağlantı kurulamadı. Gördüğünüz gibi public dediğimizde her yerden ulaşabiliyoruz ve değerini değiştirebiliyoruz. Private tipinin özelliği işte host bilgileri gibi bazı önemli bilgilerin sadece o sınıf içinde kontrolünün sağlanması, dışarıdan herhangi bir şekilde müdahale edilememesi. Ben bunu tekrar private'e çekip çalıştırmayı denediğimde artık bir hata ile karşılaşacağım. Çünkü private tipinde tanımlı bir değişkene ulaşmam veya değer atamam mümkün değil. İşte bu şekilde public ve private'in farkını anlayabiliyoruz.